Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Erdoğan ve devlet erkanı Efes'te Yunanistan'a açık ve net mesaj gitti. Yunanistan'ın çizgiyi aşan siyasi söylemleri ve adaları silahlandırmasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, T S K'nın komuta kademesi ve devlet erkanı tarihin en büyük tatbikatı olan Efes'te gövde gösterisi yaparak Mitsotakis'e adeta savaş mesajı verdi. Dünyanın son yıllarda düzenlediği en kapsamlı tatbikatlardan bir tanesi olan Efes iki bin yirmi ikiye Türk Silahlı Kuvvetleri öncülük ediyor. Tatbikata Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı. Tatbikatın ardından açıklama yapan NATO Genel Sekreteri, Türkiye'nin göz dolduran bu operasyon haberini aldığımızda mutlu olduk. Çünkü Türkiye'de NATO'nun bir parçasıdır. Eğer Türkiye Yunanistan'a karşı bir savaşa girecek olursa biz dostumuz Türkiye'nin ve Erdoğan'ın yanında olacağız ve savaşa da maddi olarak destek vereceğiz ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Türkiye'nin en büyük tatbikatlarından birisi olan Efes iki bin yirmi iki, otuz yedi ülkenin katılımıyla İzmir'in Seferihisar ilçesinde devam ediyor. Binlerce personelin katıldığı tatbikatın ilk safhası dokuz Mayıs'ta başladı. Mitsotakis'in haddi aşan manevralarının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da köprülere attı. Erdoğan, Yunanistan'la anlaşmamız vardı. Dün Dışişleri Bakanıma da söyledim. Yüksek düzeylik stratejik konsey anlaşmamızı bozduk Yunanistan'la demişti. İkide bir uçaklarınla kalk bize gösteri yap. Sonra başla ağlayıp sızlamaya. Türkiye ile dans etmeye kalkma. Yorulur yolda kalırsın. Amerika'da Lum lobisiymiş. Kongrede aleyhimize sözler edecek. Biz artık bunlardan bıktık. Dürüst olacaksan karşımızda koltuğun hazır. Olmazsan kusura bakma ifadelerini kullandı. Ankara'nın sabrını taşıran ve ilişkilerini kopma noktasına getiren Yunanistan'ın Türkiye karşıtı on bir kışkırtıcı adımı atıldı. Göçmenlere uyguladığı insanlık dışı muamele ve göçmenleri Türkiye'ye itmesi, Yunan Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in Türkiye'yi üçüncü ülkelere şikayet etmesi, Doğu Akdeniz'deki maksimalist tutumu, Ege'deki adaları silahlandırması ve asker çıkarması, Lozan ve Paris anlaşmalarını ihlal etmesi, on altı haritayla Türkiye'ye karşı uluslararası kampanya başlatması, Batı Trakya Türklerine baskı, Türk hava sahasını ihlal, Ege ve Akdeniz'de Navtex ilanları, ülkeyi Amerikan üsleriyle donatması, Ege'de karasularını on iki mile çıkarma ısrarı. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.